Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kripto borsasına nasıl giriş yaparız, nasıl para yatırırız, nasıl çekeriz, bununla ilgili bilgiler paylaşacağım. Umarım memnun olursunuz. Kanalıma abone olup videoma like atmayı lütfen unutmayın. Evet, hazırsak şimdi başlayalım. İlk önce milli takımımızın sponsorlarından biri olan BTC Türk'le kayıt nasıl olunur, nasıl açarız, nasıl işlem yaparız onunla ilgili giriş yapacağım. Daha sonra farklı siteler ve farklı borsalarla işlem yapacağız. Geldik şimdi BTCTürk yazdık. Enter, giriş yaptık ve karşımıza böyle bir sayfa bizi karşılıyor. Hemen burada yeni üyelik, sağ üst tarafta direkt yeni üyeliğe tıkladık. Kimlik numarası, e-posta adresimiz, adımız, soyadımız, doğum tarihimiz, telefon numaramız, şifremiz vesaire vesaire, bunları yazdık. Kaydımızı oluşturacağız. Fakat oluştururken kesinlikle kendi adınız, soyadınız, kendi kimlik numaranız ve kullandığınız e-posta adresinizi seçin. Bunun iki sebebi var. Birincisi en önemlisi, ikisi de çok önemli daha doğrusu. Kendi hesabınızı açacaksınız, paranızı yatıracaksınız. O yüzden kendi bilgileriniz olması daha iyi, daha güvenilir ve kimlik numaranızı istemesinin sebebi de hesabınızı oluşturduğunuz bir inşallah bir birikim elde ettiniz, kar sağladınız, kazandınız. Bu parayı çekeceksiniz. Parayı çekerken Ahmet'in, Mehmet'in hesabına çekiş işlemi yapamazsınız kesinlikle. Sadece işlem yaptığınız hesap kimin adı soyadı varsa, kimin kimlik numarası varsa onun hesabına parayı çekebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Kendi bilgilerinize giriş yaptınız. Kendi isminiz, soy isminiz, kimlik numaranız ve kendi hesabınıza parayı çekebilirsiniz. Kesinlikle bir başkasının hesabına parayı çekemezsiniz. Parayı çekerken bunun bilgisini dipnot olarak düşün. Şimdi ben kaydımı oluşturmuştum tabii daha önce. Bir demo hesabım var. Siz üyelik kaydınızı oluşturdunuz. Daha sonra ana sayfaya geldiniz. Ben de o sayfaya geçiyorum. Evet, giriş yaptık. Şimdi ne yapacağız peki? Direkt ilk yapacağımız işlem güvenlik kısmına gidiyoruz. İsterseniz şifrenizi değiştirebilirsiniz. İki aşamalı doğrulama. Kesinlikle bunu etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Burada SMS bilgisi gelecek. Telefonla gelen kodu buraya girip kısa bir şekilde hemen aktif edeceksiniz. Daha sonra burada Bitcoin cüzdan şifresi.
Güvenlik resmi ekleyebilirsiniz. Güvenlik resmini siz seçiyorsunuz. Bunu unutmamanız gerekiyor. Bunu da bir yere not alırsınız. Şu zaman aşımı var. Mesela kaç dakika sonra işlem yapmadığınız zaman otomatik olarak siteden çıkış yapılmasını sağlar diyor. 60 dakikayı seçtim ben. 60 dakika işlem yapılmazsa, yani bilgisayarı açık unutup bir yere giderseniz otomatikman hesabınızdan çıkış yapacak. Bu anlama geliyor. Daha sonra geldik cihaz yönetimine. Bu cihaz yönetiminde hesabınıza giriş yapan cihazlar, telefonsa, bilgisayarsa vesaire zaten burada bilgisi var. Burada anlayabilirsiniz. Oltalama phishing kodu nedir? Bu mail hesabınıza girecek. Mesela tanıtımlar, reklamlar, kendini BTC gibi tanıtıp sahte firmalar olabilir. Bunlar gelirken burada bir kod oluşturuyorsunuz, bir sayı oluşturuyorsunuz. En az 4 haneli harf veya sayı içeriyor. Mail geldiği zaman size reklam tanıtım içerikli. Bu oltalama phishing kodu da o mailde gözüküyor. Bu tamamen tedbir amaçlı yapılmış bir işlem. Bir başka yabancı, yalancı sitelere kanmayıp, inanmayıp hani paranızı sömürmesinler, çekmesinler diye ekstra bir güvenlik işlemi. Bunu da yapmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra geldik, burası bitti. Hemen girdik. Pro versiyona geçtik. Sağ alt köşede görebilirsiniz onu. Şu an tarayıcıyı tarıyor. Herhangi bir sorun var mı? Güvenliğe geldik. İki aşamayı tamamladık. Oltalama phishing kodumuzu oluşturduk. Pin kodumuzu isteğe bağlı istersek oluşturabiliriz. Şifrenizi değiştirip cihaz yönetimini zaten gösterdim. Güvenlik resmi de tamam. Sonra hesaba geldim. Hesap seviye yükseltme. Arkadaşlar bu ne anlama geliyor? Hesabınız birinci seviye olduğu zaman hesabınızda zaten direkt birinci seviye olarak geliyor. Hesabınızda para çekilip yatırma işlemi yapabilirsiniz. Onda herhangi bir sorun yok. Ama mesela farklı bir siteye geçmek istediniz ya da bir başkasına para göndereceksiniz. Fakat bunu kripto para olarak göndereceksiniz ya da alacaksınız.
JHC Beats.
Yani şöyle söyleyeyim. BTC'den farklı bir uygulamaya geçiş yaptınız. Dediniz ki bu uygulama daha güzel, ben bunu kullanacağım. Ama paramı TL'ye çevirsem zarar edeceğim. Bunu kripto para olarak aktarmak istiyorum. Yani Bitcoin'i diğer tarafa Bitcoin olarak aktarmak istiyorum. Yani bununla ilgili de video çekeceğim. Ayrı bir video. Çünkü o biraz daha uzun sürebilir.
Buraya geldik. Hesabımız ikinci seviye nasıl yükseltilir? Bizden istediği şeyler kimlik kartı ve fotoğraf. Kimlik kartınızın ön yüzünün ve arka yüzünü detaylı bir şekilde, dikkatli, güzel bir şekilde çekip sisteme ekliyoruz. Daha sonra fotoğraf dediği de kimliğinizi elinize alıyorsunuz. Boş bir kağıda BTC Türk altına tarih ve bir şey daha istiyor. Onu da oraya yazıp o şekilde selfie yapıp buraya yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yükledikten sonra onaya gidiyor. Onayladıktan sonra hesabınız ikinci seviye yükseltilebiliyor. Şöyle, eğer işlem yapmayacaksanız, mesela bir başka siteye geçmeyecekseniz diyeyim, bunu ikinci seviye yapmayın. Çünkü hesabınız çalındığında, şifrenizi unuttuğunuzda ya da bir başkası hesabınıza girip işlem yaptığında sizin kripto paranızı başka bir uygulamaya rahatlıkla çekebilir. Bunu dikkat edin. Kullanmayacaksanız kesinlikle yapmayın. Paranızı sadece aktaracağınız zaman işlem yapın. Onun haricinde yapmayın. Özellikle söylüyorum. Birinci seviyede para çekilme, yatırma işlemi yapılabilir mi? Yapılabilir ama sadece hesap kimin üzerine ise, hesabı kim açmışsa, kimin bilgileri varsa o bilgisi olan kişinin o bilgilere ait banka hesabına sadece yatırma işlemi yapılabilir. Mesela Ahmet'in bilgileri varken para Mehmet'in banka hesabına kesinlikle yatamaz. Ahmet'in hesabı, Ahmet'in parası. Oradan oraya aktarılabilir sadece. Evet arkadaşlar. <clears throat> Güvenliğimizi oluşturduk. Hepsi tamam. Gel gelelim para yatırma işlemine. Burada nasıl işlem yapacağız? İki seçenek var. Normal TL bazında para yatırabiliriz ya da kripto para olarak paramızı yatırabiliriz. İlk önce normal bir şekilde TL bazında para yatırmayı işlemine bakalım. İki seçenek karşılıyor burada da bizi. Havale EFT ya da Papara şeklinde. Havale EFT'ye geldiğimizde burada işlem yapabileceğimiz bankalar ve banka hesapları bulunuyor. Bunlara giriş yaptığımızda Vakıfbank, sonra Akbank, Ziraat Bankası. Burada işlem yapabiliriz. Şimdi 24 saatlik para yatırma limiti 1000 TL. Pardon, 1 milyon TL, 30 günlük 5 milyon TL. Güzel para. Yatırabilirseniz ne mutlu diyelim ve havale EFT'yi bitirelim. Papara'da ise en az 100 TL olması gerekiyor yatırma. Maksimumda 1 milyon TL yatırabiliyoruz. Papara için 100 TL yazdığımızda 1 TL komisyon kesiyor. 1 TL komisyonun da %18 KDV'sini kesiyor. Onu da otomatik hesaplıyor ve 100 TL'den 98.82 kuruş hesabımıza geçiyor arkadaşlar. Bu havale EFT'de komisyon ücreti var galiba. Onu tam Bilmiyorum şu an. Çünkü komisyonu bir ara %0'a çekmişti. Komisyon ücreti almıyordu. Şu an ne durumda bilmiyorum. Ben Papara'dan işlem yaptım. Daha sonra arkadaşlar burası bu şekilde. Geldik parayı çekme kısmına. Paramızı kazandık. 100 TL oldu, 200 TL, 1000 TL oldu, 5000 TL paramızı çekeceğiz. ALFT'ye geldik. Lütfen banka seçin diyor. Burada banka bilginizi ilk önce ekliyorsunuz. Daha sonra çekmek istediğiniz tutarı yazıyorsunuz. Çekme isteği gönderiyorsunuz. Bu işlem onaya gidiyor. Onaydan sonra hafta içi 9'da akşam 5'e çeyrek kala kadar hesabımıza aktarılıyor. 10 TL ve üzeri para çekme işlemi gerçekleştirebiliyormuş. Havale ve EFT bu şekilde. Papara'ya gelelim. Papara'da ise burada zaten sizin Papara hesabınız otomatik tanımlıyor. Kendi kimlik bilgileriniz olduğu için çekmek istediğiniz tutarı yazıyorsunuz. Daha sonra hesabınıza parayı aktarabiliyorsunuz. Papara işlemi biraz daha kısa sürüyor. Bunu da dipnot olarak ekleyelim arkadaşlar. BTC yatırma çekme işlemi bu kadar. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim.